Sizlerle Sheep Race'in yeni bir bölümünde karşınızdayım.
Oğlum paralı lan onlar. Manyak.
Daha doğrusu ikinci bölümdeyim.
Batır seçebiliyorsun. Oh, ben kırmızı.
Ay ben düştüm.
Hey hey. Yo.
Bu şey ne yap, amaç ne burada ben anlamadım.
Harbiden amaç ne burada?
Koyun kaçıracağız kanka. Koyun kaçırıp kendi bölgemize getireceğiz.
Koyun koyun mu kaçıracağız?
Tıt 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 tıt. Koyunlar nerede?
Hmm, valla bak. O ortadaki e, yandaki yün onu alabiliyorsun. O değil de herkes dondu.
Koyun nasıl kaçıracağız oğlum?
Hayır koyunlar nerede? Ben koyunların nerede olduğunu merak ediyorum.
Bu bizim elimizde mesela saddle var benim. Saddle'ı alıyor muyum ben?
Evet. Sakin. Bak birisi getirdi koyun.
<laughs> Mesela aa bu koy, koyun, ortadaki koyunları mı kaçırıyoruz lan?
Evet.
Tıt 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 tıt.
Ya da birbirinden kaçırabilirsin. İns e,
Veya dövebiliyor muyuz? Öldürebiliyor muyuz kaç takımı?
evet.
Neden? İstersen. Rahatsız olursan.
Sıçarım hepinizin ağzınıza. Ağzınıza tükürürüm lan sizi.
Şeye nasıl giriliyor lan?
Aa!
Ağzına tükürür seni.
Ölüyorum lan.
Ya bizim bölgemiz neresi?
Orası.
Uy ne dövdüm lan.
Koyunlar ortadan mı çıkıyor?
Hmm.
Oh!
Ya başkalarının koyunlarını da kaçırabilirsin. Sarı takıma saldırabilirsin.
Ben yeşil takıma saldıracağım.
Koyunları nasıl alıyoruz elimize?
Oh!
Ha?
Koyunları nasıl alıyoruz elimize?
Gel gel Yunus. Koş. Saddle
Aa, adam kaçıyor.
Alırız onu. Koş sarı takıma. Amına kodumu çak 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 çak.
Tam mavi takım sizden çaldı lan.
Çak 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 çak.
Adam sarı koyun Ya benim baltam var yalnız. Ben
Benim kılıcım var daha. Gel gel mavi takıma dalak.
Aa! Ok tutuyorlar, ok tutuyorlar.
Mavi takıma herkes dalsın. Allah!
Amına koyayım.
Yok çak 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 çak.
Hadi kırmızılar, sarılar hepsi bir olsun maviye dalıyoruz.
<laughs>
Hayır herkes maviye dalsın ha.
Sikerim hepinize. Hepinizi sikerim. Sikerim. Kerim. Kerim. Kerdim.
Gel.
Kerdiler seni.
Bir kişiyi öldürdüm en azından.
Ben iki kişiyi öldürdüm.
Sen niye izliyorsun gitti ha, geldi geri.
Çaldırdım naz yarim. Aa!
Oğlum bizim orta koyunları kaçırmışlar lan.
La koyun. La gel maviye gidiyoruz yine, hazır mısın?
Lan ben şu an neredeyim?
Bence maviye gitmeyin, ben size söyleyeyim.
Abi maviler delirdi. Alın şu mavileri şuradan.
<laughs> Abi yedi ki bu ne ya?
Alın şu mavileri şuradan. Lan git. Lan. Şşt. Lan git. Aa çalma.
Oy!
Ya geri Abi böyle bir şey olabilir mi?
Oy! Bir fake atmışım.
Çalıyor geri çalıyor.
Abi bir fake atmışım. Bir fake atmışım.
Ha, aa, anne vuruyor piçe bak.
Mavilerden iki koyun çaldım getiriyorum.
Ben üç tane çaldım.
Mavilerden iki koyun çaldım getiriyorum.
Aa! Ne? Aa! Çal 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 çal. Bir tane bile alalım.
Yunus mavilerden iki koyun çaldım kanka.
Bu nasıl zıplıyor?
Aa!
Yükseğe nasıl zıplıyoruz? Yükseğe böyle güzel bir şekilde.
Abi biz sıfırız. Bizim adamlar ben,
Adamlar yükseğe zıplıyor. Nasıl zıplıyoruz yükseğe?
ben biliyorum yüksek zıplamayı.
Aa öldüm. Nasıl zıplıyoruz lan?
Oğlum nasıl zıplıyoruz söylesenize.
Allahu Ekber.
Oyun dondu lan bende.
Allah. Aa.
Nasıl zıplıyoruz havaya?
Belki gel yıkılıyor. Aa be.
Koş koş. Adam koyunlarımızı götürüyor.
Kim koyunlarımız? Biz sıfırız lan koyunlarda.
<laughs>
Ya ben getirdim iki tane koyun.
Kim
Mavilerden iki tane koyun arakladım geldim. Hem de bir tane koyun değil, iki tane koyun.
Gel gel mavi.
Lan çı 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 tipine tükürdüm kere.
Sikerim hepinizi amınıza kurban. Lan kaç.
<laughs> Yunus'u ara alçak ettiler.
Sokarım böyle yapacağınız oyuna ya.
Oh, come on.
Abi bak rekora bak. Kırmızıyla Erdiç, Erdiç rekora bak.
Oh.
Kırmızı yeşiller sıfır, maviler dört, sarılar beş.
Amına koruma.
<laughs> Ne?
Sikerim belanızı yavşaklar sizi.
Anne kapı.
Aa, abi maviler bayağı güçlü. Mavilere birisi tecavüz edebilir mi?
Ben. Dur.
Abi hep beraber bir olalım, maviye dalalım diyorum işte size.
Aynen ya.
Tamam hadi gelin ama ben kaldım.
Abi abi kim? Ya koyunları şey, şey, sağa gidelim almıyor muyuz direkt?
Amına korum mavi. Amına korum.
Şeyle e, elimizde saddle'la.
Of lu. Of fake'e gel. Fake'e gel.
Şşt siktir git. Piçe bak. Oğlum böyle bölgemize kırmızı girmişsiniz. Neyin kafası? Baksanıza.
Oğlum koyunumuz yok ki çalsın ya.
Anne kapı ya.
Aa, kaçıyor. Şu sarı...
Yunus bizim koyunumuz yok ya.
Gel gel gel. Sarı...
Kırmızı takımlara mı gitsek acaba? Ama kırmızı.
Abi kırmızı bomboş. Kırmızı da yok, biz de yokuz.
Gel gel bizde full. Gel gel bizim full.
Abi da abi abi tecavüz. Abi.
Gel bizim full zaten.
Kırmızı da ve bizde yok.
Oo, kırmızıyla birlik olduk.
Biz
Mavilere dalıyoruz biz. Biz kırmızı.
Allahu ekber.
Oo, kırmızılı aldı iki tane koyun. Aa, aldım iki tane de ben de koyun. Aa, bir tane de aldım. Üç tane koyun çaldım ha. Üç tane çaldım getiriyorum Yunus. Yunus bak üç tane getirdim.
Üç tane birden alabiliyor muyuz elimize?
Çat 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 Yunus yardım et, Yunus yardım et.
Lan üç tane birden alabiliyor muyuz bu elimize?
Üç tane koyun getirdim ha.
Sikerim yavşaklar sizi.
Geldi.
Yavşaklar.
Aynen aynen bence de bence de doğru.
Yavşaklar.
Aynen aynen. <laughs> Ne? X X X X aynen.
Oyun kastı ya.
Selamünaleyküm.
Pustum delisi. Pustu. Aa.
Abi koşun.
Abi çalıyor abi, adam çalıyor.
<laughs>
Adam çalıyor abi.
Koyunlarımızı çalıyorlar.
Abi koyun şuna.
Adam kaç tane aldı.
Mavi takım kazandı ya. Amına kodum. O koyunları da ben getirdim.
Aa sonuncu oldunuz biz birle. Bir. Biz biriz. Hadi gelin şimdi şey, şeye gidelim Yunus. Yunus.
Nereye? Heh, tamam bir dakika bir dakika.
Dream Viking'e.
Bence böyle takılak ya.
Ben çıktım söyleyeyim. Hayır abi ya. Herkesin senin sırası oynayacak, haksızlık yapma.
Ha.
Dream Viking.
Abi dolu dolu yine dolu.
Yemin et. O zaman benim istediğim oyuna gidelim.
Ne istiyorsun bugün?
Şey vardı ya bir tane. Nerede o ya? Oyunu bulamıyorum.
Aa dur, bir tanesi bitiyor mu? Başlıyor mu? Bir dakika bakalım bir dakika. Dramatic.
İsmi ne?
Ha bitti beyler.
Bence Runner.
Beyler Dramatic e, server yirmi iki çabuk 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 go. Çabuk go, hızlı go, hızlı go, aşırı go.
Geldim. Ben geldim.
Tamam artık giren girer, girmeyen.
Sen neyi seçeceksin Yunus? Extra time seçeceğim ben.
Extra time zaten. Başka bir şey.
Aynen yani. Ben bir şey yok.
Umut o sırada Konuya basılı. Umut ve işte polis taka.
Oo Serhat sattı.
Ya görev yap ya da peşine polis tak.
Oo Serhat girmiyor, sattı.
Ben yeşil takımım. Serhat sattım mı lan?
Neydi lan?
Dream Fighting yirmi iki.
Nerede lan?
Yeşile girdi.
Ne tarafta?
Oo biz çoktan girdik, full dolu burası. yedi saniye.
İskeletlerin orada mı?
Abi bitti bitti. Abi sen neden oradan arıyorsun ki? Oradan girsene.
Bitti. Aynen direkt şeyden seçebilirdim.
Yunus ben sana söyleyeceğim için gerekli ben hani şey.
Ya söyleme söyleme.
Abi hayır ben anlat Türkçesini bilmiyorum bazı şeyleri. Sen ne çiziyorsun Yunus? Ya ya.
Taşaklı çiziyor. Ben er, anne, abi şey şey alacağım.
Ne?
Flash'ın kostümü şeyini alacağım. Kostümünü.
Drama artık uzun mu sürüyor?
Şey.
Bakacağız artık ne kadar sürüyor.
Şeyini al, neyini alacaksın?
Kıyafetini ya.
Yemin et.
Aha, buldum bir tane.
Kıyafet.
Aha, ucuza buldum böyle.
Bak ne kadar?
Sen tişörtü ya şey yirmi, yirmi beş.
Ko kova ne? Bu ne oluyor sizce?
Abi bu duvara mı çiziyoruz?
Evet, bu ne oluyor sence?
Abi nasıl çiziyoruz? Tuşlar ne?
Ha?
Tuşlar ne?
Ben de o zamana kadar runner oynayayım.
Uçak. Ben bunu ben bunu çok kötü benzetiyorum.
Tuşlar ne lan?
Oo satış.
Ee, bence bence bu. Poker face.
<laughs> Mouse öyle mouse mu? Bilen geçiyor galiba.
Evet. Çal keki çal. Yani çiz keki çiz. Çiz keki.
<laughs> Çiz çiz.
Evet, ben de bir oyuna girdim.
Evet.
Eee
Aa, e, burada sanat sanat eseri olarak
<laughs>
burada şeyi anlatmaya çalışıyor bence.
Bence yeşil rengi anlatmaya çalışıyor. Aynen. Adam green yazdı, ben de onu yazacaktım. Küfür yazdım, şey yaptım.
Ee, melon mu? Melonmuş. Pişt, pişt.
Ee, evet, Melo olmuş. Çok güzel anlattı.
Gerçekten ama melona benziyordu. <laughs> Haksız mıyım?
Evet arkadaşlar, bugün
Haksız.
Çıksana.
bir videonun daha sonuna gelerek
Adam daha yeni videoyu bitiriyor. Noob.
Woo! Aha.
geliyoruz ve
Dur, dur, dur.
Altın elma.
bu videonun da sonuna geliyoruz.
Hı.
Görüşmek üzere, esen kalın.
Ee, bu